Pardon ama siz ana yemek yapamıyor musunuz mesela?
Yapıyoruz.
Ya bu olay öyle değil ama. Yani sen onu biraz yanlış düşünüyorsun.
E mesela Barış ana yemek yapamıyor mu abi? Örnek veriyorum.
Yani artık zaten olduktan sonra bunun konuşmanın şeyi yok.
Ama saçma yani.
Buna göre bir takım kurulması gerektiğini düşünüyorum. Burada da kimsenin fikri dinlenmeyerek takım kurulunca böyle oldu. Kimse içinden gelerek yemek yapmadı belki. Herkes emeğini koydu. Kazanmak için herkes savaştı. Ama gerçekten şuranızda, şuramda ben mesela çok içimden gelmedi yani. İyi yemek yapayım. Sadece kendim için düşündüm. Burada iyi yemek yapmak için varsın. Kendini böyle motive et. Bu kadar.
Aslında diğer türlü de sıkıntılı abi. Mesela biz bir takım kurmuşuz, tamam mı? Evet diyorsun ya buradaki kimseye ana yemek yapamıyor mu diye. Şimdi o taraf çok iyi yapıyorsa <clears throat> ya da bunun için belirli insanlar varsa diğerleri onlardan demek daha aşağıda. Değil mi? Yani o gözle bakılıyor işte.
Hı.
Aslında burada herkes eşit. Herkes her şeyi yapabilecek kapasitede insanlar.
İşte ben de onu söylüyorum. Aynen.
Vallahi değil abi. Yanlış düşünüyorsunuz.
Ve Esra. Esra seni e, özellikle bugün takımı hep ateşler bir durumdaydın.
Evet şef.
Ta açılıştan itibaren.
Ama hiç işe yaramadı.
Sen neler söyleyeceksin bu konularla alakalı? Yani kaptanla diyalog kuramadık diyorlar.
Şef.
Başka yarışmacılar olsa daha başka olurdu diyorlar. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi e, Cemre'nin takım kurarken e, evet kimsenin e, fikrini almadan bir takım kurdu. Ama ben her zaman söylüyorum, hangi takımda olduğum hiç önemli değil. E, sadece e, takım oyunlarına kazanmak için giriyoruz. Çünkü biz yapıyoruz, bizim tabaklarımız bunlar. Gelip de kaptan bize e, al şunu şöyle yap, bunu böyle yap demiyor. Sadece bizi e, koordine eder. Biz o tabakları kendimiz yapıyoruz. Ama takım kurulduğundan beri sürtüşmelerle beraber, Metin'in buradan ayrılması aramızdan, sürtüşmeler bir başladı. Ee, bir inançsızlıkla biz takım oyunlarını oynadık. Ee, hep kaybedeceğiz, kaybederiz, kaybedeceğiz, kaybederiz. Ya ben şuna çok inanıyorum, bir evrene gönderilen enerji vardır ya. Yani o gerçekten bizde öyle gitti bu hafta, ben ona inanıyorum. Sabahleyin Barış toplantı yaptığı zaman e, Barış'ın söylediklerine önce Alican dedi ki kendi de inanmadı dedi söylediklerine. Ben dedim ki böyle düşünmeyin ya. Bakın bu son oyun, biz bu oyunu alabiliriz. Biz hepimiz iyi yemek yapıyoruz. E, hepimizin güçlü olduğu alanlar var. E, alabiliriz yani, almamamız için hiçbir sebep yok dedim. Ve birkaç kişiye de bunları söyledim. Ama dediğim gibi haftanın başından beri takıma karşı bir inançsızlık vardı.
Biz tadım yaparkenki tartışma neydi?
Tamam, istediğiniz oldu işte.
İstemekle alakası yok.
Öyle istediniz abi.
Bak yemek sossuz, karşısı soslu görüyorum bu kadar.
Her takım oyununda her yemekte kaybettik. Her yemekte kaybettik dediniz.
Abi ablacığım göz var, izan var yani.
Ya susun be.
Alakası yok yani.
Allah Allah. Gördüğüm şey niye yalan söyleyeyim yani?
Ben dedim ki inanmadan girdik. Yani bir kere inanabilirdik. İnanarak girmek çok önemli bence.
Hayır. İstediğiniz oldu dedi Esra abla.
O isteksizlik e, vesaire. Hatta e, Dilara benim söylediğimi yanlış anladı. Bana dedi ki işte Esra abla ben e, işte kaybetmek için yemek yapmamazlık yapmadım. Ben dedim ki ben bundan bahsetmiyorum. Herkesin ne kadar çok çabaladığını görüyorum. Ama o takım seçiminden bu yana üç oyun oynadık. Hepsinde bir inançsızlık vardı takıma karşı. Yani inanmadık, inanılmadı bu takıma.
Şimdi Esra abla bu şekilde söyleseydi belki böyle tepki vermezdim ama istediğiniz oldu dedi. Ben de dedim ki hayır, istediğiniz oldu demek şu demek.
Ama tamam işte, ama inanmadığınız için söyledim bunu.
Siz zaten takım kaybetsin istiyordunuz, alın kaybetti demek. Ama ama ben istediğiniz oldu diye hatırlıyorum.
Söylediğiniz oldu dedim.
O anda ben de şunu söyledim.
Söylediğiniz oldu dedim.
Ya istediğim eğer bu takımın kaybetmesi olsa yemek yapmam. Yemeğimi yaptım, kazandım. Elimden geleni de yaptım. Arkadaşlarıma da koştum.
Tamam bugün, bugün, bugün.
Yardım da ettim. Hani istemiyorum bu takım kazanmasın desem hiç çaba sarf etmem, umursamam yani. O da dedi ki iki yemeğin geçmedi ama ilk gün. Görmedin mi? Bak koştum ama olmadı dedim.
E tamam işte ben de bundan bahsediyorum.
Yani bu kadar.
O hani biraz önce söylediğim var ya, şuradan inanarak çok iyi yemek yapayım demedim. İşte takım oyundan beri, başından beri bir inançsızlık vardı. Benim anlatmak istediğim bu.
Kesinlikle ama Esra, bunu dış olarak da bakarak takımda efor vermede değildi.
Kimse
Çünkü herkes de deli gibi koştu ama takımı inanmadı.
değil değil, mevzu o değil. İnanmadılar, inanılmadı şefim.
İnanmadı.
Yani ben o kadar çok ısrar...
İstersen bu konuyla tamamen bugün ilk takımı kurarkenden söyleyen bir kişi var zaten sizin takımda. Barış'a sesi vermek istiyorum. Çünkü Barış'ı pazartesi günü Cemre takım kurduktan sonra dedi ki hiç oynamayalım şefim, zaten belli ki hepimize poda gideceğiz dedi.
Şefim bu hafta gerçekten kırmızının işi çok zor ya. yedi kişiyiz. Yani ben de iki hafta önce kırmızının kaptanıydım ama sekiz kişiydik. yedi kişiyiz. Bu hafta bir de kaptan yemek yapmazsa altı kişi düello yok. Takım oyunu. Bambaşka şeyler konuşuruz bu hafta. Ben bir şey söyleyeyim. Ben realist bir insanım. Ben olacak şeyi baştan söylerim. Bak oldu. Hep beraber potadayız şu an.
Hayır, bunu, bunun, bunun, bak bunun realistlikle alakası yok.
Şimdi ben konuşmaya başlarsam eğer, şimdi bak ben bu yarışmada bir şeyleri söylüyorum ve gerçekleşiyor.
Ee,
Bu realistiktir. Ben olacağı şeyi önceden görüyorum.
bak ne güzel bir şeyleri söylüyorsun, gerçekleşiyor.
Anlatıyorum sana bak. Ama dinlemiyorsun ki ablacığım bak ben sabahtan beri seni dinliyorum.
Takımın başında da deseydin ki biz bu oyunları kazanacağız.
Sabahtan beri seni dinliyorum. Onu da dinledim, onu da dinledim. Hepinizi dinledim. Haftanın başında şefim, biz yedi kişilik bir takım olduğumuz için, karşı tarafta da sekiz kişilik bir takım olduğu için bizim motivasyonumuzun mavi takımdan daha fazla olması gerektiğini söyledim.
Evet.
Ve e, bu konuşmayı yapmadan önce de Cemre'ye dedik ki biz, yani böyle birebir söylemedik ama dedik ki Cemre'ye, hani şunu alalım, bunu alalım. Kaptan da bizim sözümüzü dinlemedi. Cemre'de de şöyle bir şey var. Cemre diyor ki ben ne istersem yaparım. Yani biz bir ekipsek, takımsak ne istediğini yapamazsın kardeşim. Takımı dinleyeceksin. Ekipçe hareket edeceğiz ki kazanalım. Yani bir motive edici konuşma, herhangi bir enerji, hiçbir şey bize o taraftan gelmedi. O taraftan gelmeyince biz de ister istemez bir motivasyon düşüklüğü yaşandı. E bunun sonucunda da ben de dedim ki boş yere hafta boyu oynamayalım, bizi direkt pazar gününe atın, potaya oynayalım. E gerçekleşti. Hafta boyunca koştum burada. Gerçekten dedim ki hani takım kazansın diye dün konuşma da yaptık. Yani vallahi koştum, Dilara koştu. Kimse koşmadı da değil. Yani Cemre ile aramızda problem olması bizim takıma katkı yapmayacağız anlamına da gelmiyordu. Olmadı yani, ne yapalım şefim?
Evet, tabii ki bu haftaya kırmızı takımın düşük performansı damga vurdu. Çünkü iyi bir takım olamadılar. Burada sadece kaptanı, lideri değil, bütün takımı da suçlamak lazım. Çünkü takım kaybedince herkesin e, nasıl galibiyette emeği varsa kazançta da sorumlu olması gerekir. E, fakat bunun mavi takımın da başarısına gölge düşürmemesi lazım. Mavi takımda bir kişi fazla da olsa baştaki düelloyu alıp ilk oyun için avantajla kazansa yine de başarılı bir performans gösterdi. E, mavi takım kaptanını da Tahsin'de bir kez daha tebrik etmek lazım.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Tahsin.
Bravo.
Sergen, e, sen çok iddialıydın.
Efendim şefim. Ne anlamda?
E, ya işte Metin'in gitmesinden dolayı artık bundan sonra hiç aynı olmayacak.
Yok, hayatta olmaz şefim. İşler değişti. Ben söyledim, kimse de şaşırmasın olacaklara. Kendileri istediler böyle olmasını. Ben takım konusuna kişisel devam ettiği sürece bu işler böyle her hafta üç sıfır üç sıfır gider. Her gelen de alır Cemre'yi, böyle rahat rahat gider bana göre. Ben de gerçekçi bir insanım. Yani karşıdaki arkadaşlarla da bir alakası yok. Bizim Hamza vardı.
O zaman diğerlerine üzülüyorum, kendime değil.
Hamza biz on dört hafta Eren abi, Tahsin, ben, Hasan on dört hafta biz üç sıfır kazandık, potaya gitmedi bir tanemiz mesela.
<laughs> Takıma gelecek olanlara.
Hiç girmedik. Böyle giderse böyle gider. Bu arkadaş karşıdakilerle de şimdi bu adam tatlıcı, Hasan var, Tahsin var. Yapıyor yani çocuklar, kazanıyorlar. Ya, istatistik diye bir şey var burada. Siz inanmayanlar var ama var yani. Burada istatistik diye bir şey var.
Abi tatlıyla ne alakası var? Yaptık işte tatlıyı.
Yani kişisel devam ettiği sürece herkesin birbirine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben Kıvanç'la anlaşamıyorum ama Tahsin'le soruyoruz kim alalım mesela, düşünüyoruz. Kıvanç var, Kıvanç'ı alalım. Ben bakıyorum mesela Kıvanç da diyor ki Sergen'i alın mesela. Bu kişisel problemleri buraya taşımamak lazım.
Evet Tahsin.
Şefim ben yani bu iki haftanın en büyük özetlerinden bir tanesi söylemem gerekirse, şimdi bizi kaptan olunca bu oyunda çok wow bir su şefi, aşçıbaşı olmuyoruz, jüri de olmuyoruz. Sadece bize iki tane vazife veriliyor. Bir challenge'ı kazanmak, bir de çok iyi bir takım kurmak. Hatta ilk iki takım kurmak. Ve biz on altı haftadır burada yarışıyoruz ve elinizde bir sürü istatistik var. Çoğuna göre saymıyorlar olabilirler vesaire. Hiç umurumda bile değil ama ben hep o istatistikleri baz alarak takım kurdum. Ya burada şimdi Hasan on tatlıdan dokuzunu kazanıyorsa ben Hasan'ı iyi bir tatlıcı olarak takımıma alırım. Aa, o hafta kötü bir performans sergiler ve Hasan tatlı kazanamaz. O zaman derim ki kardeşim kaybettik, ay potaya git. Ama bu Hasan tatlıda iyi olmadığını düşündürtür mü size? Çünkü on tabağından dokuzu geçmiş gibi düşünün. E şimdi böyle bir takım kurup e başarısızlık bekleyebilir misin? Şu an ben yanlış bilmiyorsam istatistiklerde bir, iki, üç, dört, beş bizim takımda. E şimdi bu da ne yapıyor size? Galibiyeti getiriyor. Otomatik olarak bunu getiriyor. E bunun aksine de bir şey diyor. Ben şimdi Kıvanç'la hep Kıvanç üzerinden örnek veriyorum ama Kıvanç'la bir problemimiz de kalmamış. Ben takımımı aldım. Niye aldım? Çünkü fayda sağlayacak. E, Barbaros üzerinden örnek vereyim. Barbaros takımı alacağımız zaman Sergen dedi ki almasak mı acaba? Dedim ki hayır, sayı kazanıyor.
Abi geçen hafta onlar zaten bizim takımda değil miydi?
Hatta Hasan da dedi. Hayır dedi, sayı kazanıyor. Sergen dedi ki doğru.
<laughs> Olmayınca olmuyor yani.
Tamam dedik.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Ve Barbaros bugün bize iki tane sayı kazandırdı gibi. Ya ben buna göre bir takım kurdum ve başarı getirdi. E arkadaşlara da bunu tavsiye ediyorum. Çünkü bizim sezonda bunun tam tersi olduğunda gerçekten Sergen dediği gibi sekiz on hafta böyle hiç belki de hiç kaybetmeden devam eden bir silsile gitmişti.
on dört ya, on dört hafta. Şimdi bir de istatistik hakkında bir şey söyleyeceğim. Burada diyorlar ya önemli değil önemli. Ya benim anam ağlayacak. Ben yemek yapacağım, yemek yapacağım. Anam ağlayacak burada. İstatistik önemli değil. Öyle bir dünya mı var? Bence yok yani.
Kimin dediğine bakmak lazım.
Ben dedim, ben diyorum.
Kaçıncı sırasındasın istatistikte?
Ben diyorum. Sonlara doğruyum. E, istatistik birincisi neredeydi?
Ay, bak şimdi takım oyunundan bahsediyorum ben sana.
Nereye gitti şefim? Tamam, o da, o da takım oyununda birinciydi.
Ama Azize abla bireyselden gitti. Bu şimdi Azize'nin takım oyununda başarısız diyebilir miyiz Azize'ye?
İstatistik üçüncüsü de gitti.
Diyemeyiz.
E tamam, şimdi ben de diyorum ki kardeşim takım oyununda ne kadar başarılı olursan ol. Burada son gün pazar günü iyi yemeğini yaptığın sürece buradasın yani.
Ama bak şimdi ya, takımın
Bitti.
Ama aynı zamanda atlıyorsun.
iki bir kaybedip potaya düşmen var. Takımın üç sıfır kaybedip tamamen yorgunlukla potaya düşmek var. Şef, burada ne kadar az dokunulmazlık oynarsanız ben söylüyorum ömrünüz o kadar uzun olur. Bu kadar da eminim. Burcu niye gitti şefim? Burcu bece yani yeteneksiz bir kız mıydı? Hayır.
E tamam, niye?
Bizim senede tavuk pişiremediği için gitti.
Kıvanç abi ilk geldi birinciydi. Şimdi üç yaptılar.
Çünkü Burcu kırk tane dokunulmazlık oynamıştı.
üçte sıfır yapıyor adam.
Şimdi Burcu'nun mental sağlığıyla benim mental sağlığım bir olabilir mi?
Bir insan her zaman iyi gelmez ki.
Ben üç kere potaya düşmüşüm. Olamaz ki. Buna kesinlikle hala katılıyorum ve altında çiziyorum. Bu böyle de gidecek.
Paslanacağınıza yıpranın arkadaşlar.
E bu kadar yıpranırsa ama aynen
Devam da konumazla. Haydi.
Yeterince yandık.
öyle.
Haydi.